Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte GAN 356 M kutu açılımı yapacağız sizle beraber. İlk gen deneyimim olacak. İlk kez gen küp alıyorum. Şimdi açalım. Durun, şuradan yırtıyoruz. Ama benim yırtacak şeyim olmadığı için bıçakla yapıyorum. Gördüğünüz gibi güzel bir gen. Paketlemesi de güzel. Şimdi geni açıyorum. Ve içinden gen küpümüz gördüğünüz gibi burada. Burada gördüğünüz gibi ne var? Kullanım kılavuzu ve çanta hediye var arkadaşlar. Çantası da güzelmiş. Güzel kumaşı var. Tavsiye ederim. Şimdi küpümüze geliyoruz diyeceğim ama şuna bakmayı unutmuşum. Burada da bir ton gen küp çözmeyi anlatıyor. Burada da QR kod var. Herhalde, evet. Şimdi gen küpümüzü açalım. Çok heyecanlıyım. Nereden açılıyor onu bilmesem de. Nereden açılıyor? Şura mı? Bir yere basınca açılıyordu bu herhalde. Nasıl açılıyor bu? Ha, şuradan mı? Açılacak yer bulamadım. Şuradan açılmıyor mu ya? Ha, şuradan açılıyor. Tamam. İlk kez yeni aldığım için açacak yerini bulmakta zorlanıyorumdur. Ama hala açamadım. Dur. Hemen geliyorum. Durun bir. Tamam, geldim. Kutuyu açtım. Kutuyu açtım. Şimdi küpümüze bakıyoruz. Be, çok güzel lan.
Şuna baksanıza arkadaşlar. Çift dönüyor. Burada ışıklandırmalar, fosforlu şeyler de var. Gördüğünüz gibi manyetik. Şuna bakın. GAN marka. Gerçekten çok hızlı dönüyor. Arkadaşlar bu çok hızlı dönüyor ve çok güzel. Şu an gördüğünüz gibi küpü deniyorum. Tavsiye ederim. Çok hızlı dönüyor. Ve GAN simgesi de var burada. Ama gerçekten çok hızlı dönüyor ve dönerken içinden gözüken o şeyler, yandan görünen şeyler çok güzel gözüküyor. Çok güzel. Bir de manyetik. Bir çözüm yapmayı deneyeceğim. Bir çözüm yapmaya deneyeceğim bununla. Durun şunların yerini, şunları bir kaldırayım. Şimdi bir çözüm yapmayı deneyeceğim. Saatimi getireyim. Şimdi arkadaşlar saatimi gördüğünüz gibi koydum. Saatimi gördüğünüz gibi koydum. Şimdi başladık saatle ilk önce küpümüzü bozalım. Rekorum da zaten çok az. 20 saniye falan, o da şansaydı. Gel, bence 30 falan yaparım ben bu küple. Şimdi başlıyorum. Şimdi küpümüzü fazla bozalım. Şimdi arkadaşlar küp yapmaya başlıyorum. 1, 2, 3. Ama ben bunu bence uzun bir süre yapamayabilirim çünkü daha küpe hiç alışmadığım için. Şu an yavaş saniyelerde yapabilirim. Ama çok güzel, çok hızlı dönüyor. Çok tavsiye ederim. Çok hızlı bir küp. Fiyatı da diğerlerine göre uygun. Şu an 30 saniye falan oldu ama ben hala bitiremedim. Arkadaşlar ben sifon metodundaki bir yeri yerine gördüğünüz gibi sifon metodunda üstü sarı yapmak için bir sürü şey gerekiyor ama ben direkt sağ üst sağ yaparak öyle yapıyorum. Sonra ne yapacağız? Ay bozuldu. Böyle küpe çalışmadığım için şu an hala daha bitiremedim küpü. 56 saniye olmuş. Hala bitiremedim. Neyse ben normal.
Bunun küpeyi ben buna çok uzun sürede alışırım. Çünkü çok uzun dönüyor. O kadar uzun dönüyor ki. Oha, yine karıştırdım. O çok hızlı dönüyor. Var ya, ben bunda alışırsam öf be, çok güzel küp. Bir dakika olmuş ben ilk an deneyimimde. Bilerek nedense küpün tadını çıkarmak için bilerek bozuyorum ve bir daha yapıyorum. Aslında yapmıyorum. Direkt yanlış yapıyorum bir daha. Biraz uzun sürsün diye daha iyi, daha iyi bir küp. Bilerek de yavaş yapıyorum zaten. Ve zaten bitmemiş. Bilerek yapmadım yine. Ama küp çok güzel. O kadar güzel bir küp ki. Neyse artık ben yapayım ya. O kadar oynadım. Neyse artık yapacağım. Ama çok güzel bir küp. Öneririm. Öneririm. Çok güzel. Artık bitireyim ya. Ve yaptım arkadaşlar şimdi. Bilerek çok uzun süre yaptım. 2 dakika 55. Çok güzel bir küp. Gördüğünüz gibi buralarda boşluk çok güzel, kocaman. İçi manyetik. Çekirdekleri de çok güzel kırılır. Çok az kırılır. Diğer şeylere bakayım. Bu şey zaten bu Çince. Ama bu çok güzel. Gördüğünüz gibi. Bunu içine koymak için güzel bir küp çantası. Gördüğünüz gibi böyle. Çok güzel. Ve arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Gen küp almanızı öğrenirim. Bay bay.